Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Avatar World'de yine yeni bir gift geldi, yeni bir aksesuar geldi. Hemen bakıyoruz ve inceliyoruz. Onun dışında size bir sürprizim daha var. Umarım olur. Eğer olursa çok güzel olur. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve asla bunu kaçırmayın. Hemen şimdi şuradan yeni gelen giftimize bakıyoruz. Biliyorsunuz promo kodlar artık burada. Yeni şeyler geliyor. White Max yapmıştık. Şimdi Jingle Gift. Jingle Bells, Jingle Bells. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni yıl demek Jingle Bells şarkısı demek. Şimdi hemen bakıyoruz promosyon kodumuzla gelen hediyemize. Neden gelmedin? Neredesin? Niye gelmiyorsun? Arkadaşlar nerede? İnanamıyorum arkadaşlar, gelmedi. Aa, arkadaşlar acaba caddeyi mi güncellemem gerekiyor? Bir saniye, hemen caddeyi bir güncelleyeceğim. Şurada hemen caddeyi bir güncelliyorum. Şurayı. Evet, güncelleyelim. Tamamdır. Şimdi tekrardan GIF'e giriyoruz. Arkadaşlar neden gelmediğini anlamadım şu an. Resetleyelim. Claim diyelim. Şu an çok şaşırdım. Yoksa artık benim promosyon kodum çalışmıyor mu? Arkadaşlar ne oluyor anlamadım. Şunun içine mi geliyor ya? Ay evet, inanamıyorum arkadaşlar. Burada açılmış bir şekilde gelmiş. Şu, evet, şunlar. Ay. Promosyon kodumuz inanamıyorum. Böyle olmuş arkadaşlar. Şunun içine geri koyalım bari. Bunu evde açacağız. Sen dur, şöyle şöyle yapalım. Sıcak çikolatalarımızı içinde içmek istiyoruz. Mumlarımızın da olması lazım. Niye böyle bir şey yaptı arkadaşlar anlamıyorum. Benim promosyon kodum bozuldu. Sizde de var mı böyle bir şey? Mumlarımız nerede? Mumlarımız, birini buldum. Evet, bu da diğeri. Tamamdır. Şimdi karakterimiz gelsin ve bunları açalım. Pijamalarımızı da giyelim.
Çok güzel bir öğrenci evi yapalım arkadaşlar. İşte burada, gel bakalım kızım, al şunu. Arkadaşlar diyorum ki Avatar World'de diyorum bir de öğrenci evimiz olsun ve burası üniversite olsun. Ve üniversiteye giden genç kızlarımız, genç erkeklerimiz olsun. Okulun bir sınıfını da üniversite sınıfı yapalım ve üniversite öğretmenleri olsun. Nasıl fikir? Fikrimi nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda yazın, tamam mı? Şimdi öğrenci evi için bize şurası iyi. Bence bu evi çok güzel bir öğrenci evi yapabiliriz. Gerçi burada yaşayan bir ailemiz vardı. Ailemiz burada, bu ailemiz vardı. Üst katını da, en üst katını da öğrenci evi yapıyoruz arkadaşlar. Hiç önemli değil. Şimdi karakterimiz getirsin ve hediyelerimize bakalım. Pijamalarını da giyiyorlar. Çok güzel oluyor. Öğrenci evimizde yaşayan öğrenciler yapabiliriz. Şimdi getir bakalım, şunları inceleyelim. Arkadaşlar bakın çok güzel. Burada çok güzel şeyler var. Termoslar var. Hepsi de birbirinden tatlı yeni yıl için gerçekten. Avatar World masraftan hiç kaçınmıyor. Sürekli bize hediyeler veriyor. Bunları ben çok beğendim. Çok güzel oldu. Öğrenci evimizin 3. katına. Bunları söndürelim de yangın çıkmasın şurada. Öğrenci evimizin en üst katını öğrenci evimiz yapacağız. Öğrenci odamızı yapacağız. Çok güzel olacak. Benim karakterim de burada renkli karakter. Onu çok seviyorum. Çok da tatlı bir karakter. Avatar World'de sürekli yenilikler geliyor. Hemen şuradan Avatar World sürprizlerine bakalım. Dikkatimizi çeken bir şey var mı? Bakmadığımız, açmadığımız bir şey var mı? Bunu da açmıştık. Bunu da açmıştık. Sadece şunu açmamışız arkadaşlar. Onun dışında her şeyi açmışız. Öğrenci evimiz için. Bir kız o renkli ve yanında Wednesday olabilir. Bir tane de Wednesday yapalım. Wednesday ve yanındaki arkadaşı. Ay, arkadaşının adını unuttum. Arkadaşının adı neydi? Lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Arkadaşının adını ben unuttum. Şimdi hemen bir de bu renkli karakterin yanına Wednesday yapalım. Wednesday de bundan sonra videolarımızın içerisinde olsun. Hemen şuradan Wednesday'i yapıyorum. Önleri kaküllü. Saçının önü kaküllü. Şöyle kaküllü siyah. Bundan sonra videonun içerisinde Wednesday de olacak arkadaşlar. Tamam mı? Wednesday'imiz artık geri gelsin. Benim Wednesday ile ilgili videolarım vardı. Eğer o videoları izleyenler varsa içinizde lütfen yorumlarda yazın, tamam mı? Merak ediyorum. İzlediniz mi o videolarımı?
Ay, biraz daha koyu olması lazım. Gözlerini senin biraz, Wednesday'in gözleri biraz böyle baksın. Yine siyah olsun. Ya da böyle mi baksın Wednesday'in? Böyle de bakabilir. Wednesday'in gözleri böyle baksın. Tamamdır. Şöyle de olabilir aslında. Çünkü bu birazcık sinirli bir karakter. Şöyle olsun Wednesday'in gözleri. Tamamdır. Dudakları. Yanaklarında biraz çil olacak arkadaşlar. Hemen şuradan yanağında birazcık çilleri olması lazım Wednesday'in. Wednesday'i izlediyseniz arkadaşlar biliyor olmalısınız. Şunlar mı daha iyi? Yok. Şu çiller daha iyi. Tamamdır. Şuradan ağzını da yapalım. Sinsi ağız, sinsi dudak yapalım arkadaşlar onu. Evet, sinsi bir dudak, sinsi bir ağız. Şuradan da ten rengini birazcık şöyle açalım. Tamamdır. Wednesday'in ten rengi böyleydi. Ay çok güzel oldu. Hemen kıyafetlerini de giydirelim. Simsiyah kıyafet giydirmek istiyorum Wednesday'e. Hemen şuradan siyah bir pantolon. Şuradan hemen üstüne de güzel bir crop giydirebiliriz. Şöyle siyah bir crop. Yeni öğrenci evimizin yeni öğrencileri Wednesday ve ay arkadaşlar gerçekten arkadaşının adını hatırlayamıyorum. Biliyordum aslında ama unuttum. Wednesday hazırsın kızım. Bu evin içerisinde çok renkli bir karakter ve simsiyah giyinen bir kız. İki kişi yan yana olacaklar. Bunlar çok enteresan olacak. Seni silelim, sen bizim için. Ay şunlara bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu. Birisi aşırı renkli, diğeri de simsiyah giyiniyor. Bunların arkadaşlıkları ve yaşayacakları hikayeleri tahmin edemiyorum. Umarım çok güzel şeyler olur. Çok iyi hikayeler çıkar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.